Merhaba sevgili dostlar. Birkaç gündür ya da bir haftadır haberlerde gördüğünüz deniz çekilmesiyle ilgili biz de haberleri gözlerimizle görmek için istediğimiz için Akyaka'ya geldik. Şimdi gördüğümüz gibi birazdan göreceksiniz. Evet, deniz bir miktar çekilmiş ama öyle söyledikleri kadar en azından burada 30-50 metre civarlarında bir şey yok. Burada en fazla 15-20 metre kadar çekilmiş. Ortada adacıklar oluşmuş. Neyin habercisini biz de bilmiyoruz ama gelip sizler için gözlemlemek istedik. Evet, şu anda denizin içinde olmamız lazım. Buyurun Akyaka.